İşte yine yoksun. Yine her yer sensiz. Yine herkes çok sessiz. Ama ben hala alışamadım. Ne sensizliğe, ne de bu sessizliğe. Hem yokluğuna alışmayı düşünemem ki ben. Acı çekerim, çekerim ama bu sensiz yokluğa, bu hasrete hiç alışamam ki ben. Dedim ya, dedim ya senle dolu bu sensizliğe dayanamazken, sen olmayan bu sensizliğe nasıl dayanabilirim söylesene.
Çûyîna te bêwext e, canê min rih diçe, bê te ez nîvcî me, min nehêle neçe, bê te ez nîvcî me, min nehêle neçe, min nehêle neçe.
Bu ayrılık, bu hasret artık çekilmez oldu. Özlüyorum ben seni, ölüm gibi, sen gibi ve biz gibi. Bu gece bir kez daha ağlıyorum senin için. Bu koca ayrılığın için, kocaman yokluğun için. Bir bilsen bu gözler nasıl gurursuzca ağlıyor senin için. Bir bilsen içimde nasıl alev gibi yanıyorsun. Bir bilsen seni ne kadar çok arzuluyorum. Bir bilsen son nefesimi verirken bile kalbimde ne kadar çok olacağını. Mın Nehéle Néçe, mın nehêle neçe yarim. Şimdi sen yoksun. Seni düşünmek var. Ben sende ağladım. İlk defa sende istedim. İlk defa sende istedim yanaklarımı doya doya silmeyi. İlk sana doyamadım. Ben sende var oldum ve ben sende varlığımı bitirmek istiyorum. Şimdi sen yoksun, seni düşünmek var ya, yıkar beni. Haydi kapa gözlerini ve bana bak. Ben diye gördüğün her şey senin yokluğun. Kalemin değdi diye atamadığım şiirlerin senin yokluğun. Mın Nehéle Néçe, mın nehêle neçe yarê.
Ji bo pêşeroja xeyalê me hebû, te serê xwe hilda, min bihêlî Diçî Te serê xwe hilda Min dihêlî diçî Mın Nehéle Néçe Mın Nehéle Néçe Tu roniya rojê min Tu hîva şevê min Mın Nehéle Néçe Mın Nehéle Néçe Mın Nehéle Néçe Tu roniya rojê min Tu hîva şevê min Mın Nehéle Néçe.